Merhaba, ben Mehmet Ali Safa Demirhan. Bu videoda Java GUI kullanarak geliştirdiğimiz kendi hesaplama uygulamasını tanıtacağım. Bu proje kullanıldığında alınan ana para, yani faiz oranı ve vade süresine göre aylık toplam kredi ödemelerini hesaplayan bir masaüstü uygulaması. Bu uygulama Java Swing kütüphanesiyle geliştirdim ve kullanıcı dostu bir grafik arayüzü sunuyor. Şimdi bunu size göstereceğim. Burada ana para, faiz oranı ve vade süresi olarak ana hani üç tane şeyimiz var. Kullanıcı arayüzü UI, yani User Interface, Java'nın Swing kütüphanesi kullanarak tasarladım. Kullanıcı arayüzünde şunlar var. 3 adet yani 3 tane JTextField, yani kullanıcı ana para, faiz oranı ve vade bilgilerini giriyor. Bir adet buton, JButton. Bu da bilgileri girdikten sonra hesaplamayı başlatıyor. Bir tane de JLabel diye bir şeyimiz var. Bu da hesaplanan aylık ödeme ve toplam ödeme sonuçlarını gösteriyor. Bir tane de son olarak JOptionPane. Yani bu da kullanıcının geçersiz veri girerse hata mesajı göstermek için bu da. Yani eğer geçersiz bir veri girerse bu bunu hesaplamaya hata veriyor. Ondan sonra bu programın çalışma mantığı yani tamamen burada ana paranın yazılıyor, faiz oranı yazılıyor ve vade ne kadar vadeli olacağını ve bunu hesaplıyor. Bunun tabii burada kod hali var. Burada onun kodunu yazdık. Bunun mantığı şöyle. Şurada burada hani bir basit bir örnek. Ana para mesela 12.000 TL. Faiz oranımız 2.48. Vade ayda 12. 12 ay olduğu için. Aylık ödemesi 1013 TL oluyor. 48 kuruş. Toplam ödemesi de 12.168 TL 40 81 kuruş olarak hesaplanıyor. Benim yaptığım projenin tamamen mantığı bu. Umarım beğenmişsinizdir.